Ananı sikeyim. Yok yap.
Günaydın canlarım, ciğerlerim.
Günaydın, günaydın canlarım.
Hepinize merhabalar. Durun durun. Bak şimdi film gibi nasıl aydınlanıyor bak. Bak bak. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Böyle bir baktım senin ananı sikeyim der gibi.
Hop. Bir saniye.
Bugün abi çalışma günü. Bugün inşaata gidiyorum.
Siktir git evlat.
Hiç uyumadım. Gözümden uyku akıyor. Uyuyamadım. Günlerdir uykusuz, iğrenç durumdayım. Uyuyamıyorum yani. Uykular haram kardeşim. Bir saat falan uyudum. Bir saatlik uykuyla bir çalışmaya gideceğim. Günlük seksen euro. Bunu da bir kayda alayım dedim işte, size anlatayım dedim. Böyle gelip inşaatla çalışıyorum ara sıra. Çalışma sebebim de şimdi YouTube'la ilgileniyorum. Yayın yapıyorum. Ekipman konusunda hani bir şeyler yapmak. Normalde çok mantıklı değil böyle şeyler yapmak. Hani daha çok büyümeden şey yapmadan ama çalışıyorsam yapayım diyorum ben de. Beni bekledikleri yere gideceğim. Bir tane Türk abiyle çalışıyorum. Burada zaten benim kaldığım yerde abi iş yapanların çoğu, Türklerin çoğu inşaat işiyle uğraşıyor. İnşaat işi yapıyorlar. Ben de Allah belasını versin ki inşaat işine gideceğim. Nefret ediyorum inşaattan. Ama mecbur. Neyse birazdan görüşürüz. Birazdan görüşürüz. Hiç memnun değilim şu an. Sıfır. Hiç uyku yok. Arkadaşlar abiyi bekleyeceğim yere geldim. Burası zaten full Türk kaynıyor. Türk sokağı gibi bir şey ya burası. Burada herkes toplanıp inşaata gidiyor zaten. Herkes inşaata gidiyor burada. Birbirlerini bekliyorlar. Oradan inşaata kayıyorlar. Ben de işte İlyas diye bir abi var. Onu bekliyorum. Beraber de çalışmıştık. Dört defa gidip geldim ya. Her gidip gelmemde az çok bir şeyler çalışmıştım. Şimdi de işte şu an kötü hissediyorum. Niye bok gibi hissediyorum? Çünkü gideceğim yeri bilmiyorum. Çalışacağım adamlar farklı. Çalıştığım insanlara da çalışmıyorum. Bir bok gibi hissediyorum yani. Uyuyamadım zaten. Düşünmekten. Düşüncelere daldım. Fiko.
Kafayı durduramıyorum.
Uyuyamıyorum abi. Bir saat falan uyudum. Anca uyudum o da. Uyudum ya da uyumadım yani. Uyuma uyumama arasında bir şeydeydim. Öyle bekliyoruz işte. Zaten burası da içimi daraltıyor anasını satayım. Bak şimdi evleri göstereceğim size. Şu evlerim evlere bir bak, sokaklara bir bak. Allah'ım ya Rabbim. Sabah sabah kardeşim moral bozuk olmaz da. Yani şuraya bir bak, Allah'ını seviyorsan ya. Bize bitirdim be.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Aa bak bunlar iş ayakkabım reis. Asaf'ın iş ayakkabıları, çaldım ondan. Onun da daha yenisi var. Yırtık pırtık ama işte iş elbisesi. Ne pantolon biliyorum, ne pantolon biliyorum. Yani iş elbisesi görüyorsun değil mi? Şu altı katmanı çok fazla çekmeye gerek yok. Şurada baksana evlere. Şuralar evler. Şöyle baksana.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Baksana abi. Anadolu markete bak, o Türk marketi şurası. Şunlar da Türk zaten, hepsi Türk. Şurası Kafe İstanbul abi. Burada ne yapıyorlar bilmiyorum tam olarak.
Şu arka tarafımda şöyle evler var. Sokaklar çok dar. Bu kadar çile çekiyorsak abi vardır bir sebebi. Siktir git lan buradan! Böyle çileyi çekeceksin ki, yani bir gün işe gittim ya götüm kalkıyor hemen. Böyle çileyi çekeceksin ki ileride çocukların seninle gurur duysun. Anlıyor musun? Bak görüyor musun? Böyle çile çekeceksin. İleride lan döndüğünde baktığında diyeceksin ki lan ben böyle böyle yollardan geçmişim, bunları yapmışım aga diyeceksin. Anladın mı? Sonunda da olduğum konumdayım diyeceksin. Her zaman şükredeceksin. Her zaman abi, her zaman. Şükretmeyi bileceksin. Şükürden vazgeçmeyeceksin. Arkamda da dayı bana bakıyor. Ya baksana. Heh, amına koyayım. Bakma oğlum öyle, ben altıma sıçarım bak. Allah'ım. Uyku çökmeye başladı. Yani inşaat işine gideceksin değil mi? Küfür edeceğim bak. Geçen bir önceki videoda çok küfür etmişiz. Küfür edeceğim. Olmayacak. Kendime edeceğim bu arada. Kendime yani. Yani gerizekalı. İnşaata gideceksin, çalışacaksın. Ne sikime uykun gelmiyor senin? Niye uyumuyorsun? Mal mısın oğlum sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi şu dayıya bir tane yumruk atacağım. Vallahi öyle şeyim ki. Mal gibiyim ya, yemin ediyorum. Daha gideceğim akşam beşe kadar. Akşam beşe kadar çalışacağım. beş. Akşam beş. Nasıl geçecek bu zaman? Daha saat kaç abi? Daha saat yedi kırk üç. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, şey yolunda çekilen çile kutsaldır. Öyle bir laf var. Ne yolunda? Ee, zafer yolunda. Şey öyle işte. Öyle bir şey. Baba malzemeciye geldik malzeme almaya. Kaktüs saksı, ne kaktüs saksı gibi bir şey aldık. yedi tane mi sekiz tane mi ne, onları şimdi arabaya koyduk. Arabada şu zaten. Arabaya koyduk, şimdi bir iki kişi daha varmış. Onlar da Türk. Onları alacağız. Oradan inşaata geçeceğiz. İnşaatta da artık çalışmaya başlayacağız. Araba şeyi beklemeye, abi beklemeye de ama aslında motorla geldim bu arada. Altıma sıça sıça geldim. Polis çevirir mi çevirmez mi? Ehliyetim de geçiyormuş bu arada ya. altı ay kullanabiliyormuşum. Arabada, motorda kullanabiliyormuşum yani. Öyle de bir güzellik varmış. Orayı şey yapmadım. O an anlatamadım ama İlyas abi geldiği için İlyas. İlyas abi. O yüzden anlatamadım. Zaten inşaatta da çekerim. Oğlum neredeyim lan? Şu halime bak. Yemin ederim terden geberdim.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Yasin abi de dedi ki güzel yer dedi. Tamam reis. Yer güzel de. Götüm sikildi yemin ediyorum ya. Vallahi sabahtan beri kaya taşıyorum anasını satayım. Şey yapıyoruz. Tavuk, tavuk kümesi var ya, tavuk kümesi. Oğlum ben nereye gidiyorum? Yanlış yere gittim, dur. Dur abi dur, birazdan geleceğim yanınıza. Birazdan. Heh, ne diyordum abi? Tavuk kümesi var. Onu yapıyoruz. Fareler falan giriyormuş. Çimento yapıyoruz. Anasının nikahından. Yüklüyoruz abi çimentoyu.
Şu ileride yer var. Orada kümese getiriyoruz. Altına da bak şu şunlar var ya şunlar. Ha şunlar var ya şunlar abi şunlar. Şunlardan buluyoruz. Çimentonun arasına yerleştiriyoruz. Öyle koyuyoruz. Yoruldum. Şimdi kahve makinesi varmış, onu almaya geldim. Bir bardak kahve içeceğiz.
Bok için.
Ondan sonra biraz su yudumlanacağız. Sonra işe devam. Baksana emek abi. Emek. Bir şeyler başarmak istiyorsan bir şeylere katlanmak zorundasın Fra. Anladın mı? Ve unutmadan da manzarayı göstereyim. Şununla geldik zaten. Şu arabayla geldik. Ha şu benim suyum. Şunu bir alayım abi. Şunu içeyim. Şöyle bir yer. Şu aşağıdan şimdi kahve makinesini alacağım. Manzara şöyle. Bir bok gözükmüyor ama. İşte İmperia'nın dağlarındayız. Şu yukarı tarafta çalışıyoruz şurada. Yukarıda. Aa bak kahve makinesi de şu kırmızı var ya kırmızı. Aa o. Gayfe molası abi, mutluyum şu an. Şu an iyiyim. Tamam, kahve için bir kendime geleyim. Siz de kanalı kanalize olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Bir like, bir işte aboneliktir, işte bir yorumdur falandır filandır halledin. Abi kahveleri yudumladık. Ah, kahve de acıymış amına koyayım. Midemi yaktı. Ulan inmesi bir dert, çıkması bir dert. İnerken çıkarken yoruluyorum ya. Sigara içme kardeşim, sigara sağlığa zararlı vallahi bak. Geberiyorum, tıkanıyorum. Bir şeyler inecekmiş, tahta mıdır nedir? Ondan inecekmiş. Onları yıkmaya gidiyoruz. Çalışırken çekemiyorum. Azar mazar yeriz amına koyayım. Gururumuz iki paralık olur. Ayaklar altına alınmayalım. Azar yemeyelim. Çünkü ben de agresif bir adamım. Hani ne olacağı belli olmaz. O yüzden gidiyorum bakalım şimdi. Oha. İlyas abi. Kamyonla gitti, arkasından da ben yayan gidiyorum. Orman yolunda. Çok börtü böcek var. Burada yılan da çıkar. Biraz abartacağım ama ayı bile çıkabilir yani.
Abartma amına koyayım.
Öyle bir ormandayız. Abi demin ne demin amına koyayım. Tahtaları taşıdık. Tamam. Tahtalar bitti. Lan kümese giriyoruz. Abi kümese taş taşıyoruz. Bak bu el arabasıyla taşıyorum. El arabası gözükmüyor ama el arabasıyla taşıyorum abi. Oğlum çiçek ne güzel duruyor. Has siktir lan. Şöyle taşıyoruz. El arabasıyla taşıyorum. Kovayı alıyorum. Tamam mı? İçeriye götürüyorum. Kümesin altı full bok. Kovayı bok, altı bok amına koyayım. Tutuyorum böyle. Elim full bok oluyor. Yani içerisi zaten leş gibi kokuyor. Dur geliyorum dur. Oh, oh.
İçi... Ananı sikeyim. İçerisi zaten leş gibi kokuyor. Hasta edecek. Bir tane kahve içtim. Allah'ın belası. Bir tane kahve içtim. Aşırı acı. Midemi yakıyor. Şu an midemi yakıyor. Kovalar. Bok. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Çiçeklerin arasına. Si git. Geç git. Sizin bokunuzla pasağınızla uğraşıyoruz sabahtan beri. Ne göt var kardeşim sizde böyle ya. Amına koyayım, yemin ederim ciğerlerim var ya nasıl yanıyor kardeşim, nasıl nasıl. Şunları dolduruyoruz. Bunlardan böyle geliyoruz, tamam mı? Şuradan geliyoruz. Buradan alıyoruz abi. Buradan içeri. Buradan da şunların kümeslerini yapıyoruz. Şimdi net dedi. Lan vallahi bir şey taşımak değil, normal yürümek bile yoruyor. Her yer bayır. Her yer, her yer. Ayakkabı anasını avradını ayakkabı ayağıma vuruyor. Beterliğimi göstereceğim zaten şimdi size. Fena kötü haldeyim şu an. Baksana şuna, bak bak bak. Dur kardeşim. Dur kardeşim, geçme. Bak şuna.
Bak götüme.
Gözüküyor mu? Bak şurada. Bizzat delik. E, ayağım olması bizzat götümün kendisi gözükecek. Topuma topuma ayakkabı çok kötü vuruyor. Ya ben biliyordum bak. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz mu? Abi geçen gün yatıyorum. Doğanay'la dedik, Doğanay'la dedik ki cuma günü vlog çekelim. Dedim kesin bir şey olacak anasını satayım. Yani bir şey düşünüyorum abi ben. Kötü bir şeyse ertesi gün vallahi oluyor bu arada. Ya işte çalışmak tabii ki de kötü değil de. Nasıl denk gelebiliyor musun? Benim uyku düzeni yok. Uyku düzeni olmadığı için bok gibi hissediyorum. Bir de zaten hani her zamanki çalıştığım yer değildi. Abi yattım yatağa. Ertesi günü bir telefon geldi. Ee, alo Talha kardeşim. Böyle böyle yarın bir iş var. Hayır diyemedim. Çünkü mecburum. Niye mecburum? Ekipman almam lazım. Cepte para yok. Para lazım kardeşim. İşte düşündüm bir şeyler. Mecbur gitmek zorundayım dedim. Yani kötü bir şey düşündüğüm an abi ertesi gün yemin ediyorum oluyor. Vallahi iyi bir şey olmuyor ama iyi bir şey olmuyor. Ve o kadar şanssızım ki. Ama iyi bir haberim var dostlar. Red Bull var, Red Bull. Aşktan yana gülmedim. Bir de şu sol gözüm fena sekiyor. İki gündür falan. Şöyle pıt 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 pıt. Felaket sekiyor. Bak hala sekiyor. Şu an sekiyor mesela, gözüküyor mu? Durdu. Kamera yaklaştırdım ya, hissetti, durdu. Bu arada arkadaşlar, video önerileriniz varsa, vlog önerileriniz bana söyleyin. Çünkü ben böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum abi bazen hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor. Duruyor beynim böyle, duruyor yani. Gel beri miyim? Neydi lan onun ismi? Bir tane tırpan gibi bir şey varmış. Jilet gibi böyle. Aman tavuk kümesi var ya, tavuk kümesi dediğim. Onun orada otlanmaları için toprak atıyor ki.
Toprak atıyor kepçe. Biz de onu düzlemek için işte kürekle toprağı alıyoruz atıyoruz. Toprağı alıyoruz atıyoruz. Şimdi onu almaya geldim. Öldüm. Kaç dakika kaldı bir saniye reis. dört kırk. yirmi dakika sonra finito. Ama biz bu gidişle bok finito. No finito. Asla finito. Azar yedim. Yanlış yere gitmişim. İlyas abi var ya. O var ya. Allah. Oğlum nerede bu bahçe? Ha, şurada. Şu aşağıda. Tamam buldum. Buldum, oraya gidiyorum. Allah'ım be bitseydi şu iş. Biliyorum çok isyan et, edermiş gibi oldum ama bugün vallahi hiç istemediğim bir gün oldu ya, o yüzden. Aman koyayım, ben nereden bileyim koca yerde. Bahçe diyor. Ben, her yer bahçe burada anasını satayım. Her yer. Neyse. Şey yapmamış oldum. Eşek gibi kürek bu atmamış oldum. İşime geldi. Güzel oldu. Güzel oldu. Aa şuymuş. Aa şu malzeme. Şu var ya şu. Gözüküyor mu? Aa şu. Şu. Neyse. Şimdi ama işveren falan gelir. İş, işveren gelir, göt altına gitmeyelim. İtalyanca konuşur bir de bir bok anlamam. Video çekeceğiz ya, hep dal geldi önümüze. Abi bir elimde kask. Yakam yakam. Omzumda iş şeyi. İşten çıktım sonunda. Ama harbiden beter yoruldum. Yarın çalışmamak için bahane üretiyordum ama maalesef ki. Allah kahretsin. Maalesef çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Yarın da çalışacağım. Büyük ihtimal ondan sonraki gün de çalışacağım. Pazar günü yatış. Neyse çalışalım, yapacak bir şey yok. Ya bu işte çalışmak istemiyordum. Bu iş çünkü harbiden ite yaptırılır yani. Öyle kötü bir iş. Ya kişilik olarak sıkıntısı yok. Adamlar güzel adamlar da. İş çok boktan ya. İş çok kötü amına. Hasta oldum, iyileştim. Var ya işte neler neler oldu ya.
Arkadaşlar, canlarım ve kardeşlerim. Ee, ben eve geldim, tamam mı? Ondan sonra Asaf döner yapmış. Döner yedik. Midemin ağrısı hala geçmedi. Her açıdan iyi değilim. Harbiden ciddiyim şu an. Vallahi ciddiyim Asaf dur. Asaf bir dur, vallahi dur.
Oğlum çok yoruldum. Arkadaşlar eve geldik. Bir yemek yedik, duşa girdik. Hayvan gibi yorulmuşum, hala uyumadım. Ee, şimdi videoyu kapattıktan sonra videoyu kapat. <laughs> Ne yapıyorsun? Yeni şey yaptım sandım da. <laughs>
Ağzına sıçtığını söylesene az önce.
Sus. Öyle bir uykum var ki. Çok fena yorgunum. Bunu yemin ediyorum açacağım ki oğlum. <laughs> Yemin ediyorum.
Yemin billah kardeşim. Konuşmam.
Oğlum yorgunum vallahi, bırak da adam gibi veda edeyim kardeş.
Şey ya atarsan Tamam başka video yap. O video.
Yok gel vallahi gel beraber.
Abi yemin ederim.
Arkadaşlar biz eve geldik. <laughs> Ee, dur. Bunu kapat.
Oraya atma harbiden ya. Vallahi.
Ee, eve geldik biz. <clears throat> Beşinciye söylüyorum usta. Duşu aldım, yemek yedik, e, karnımızı doyurduk. Çok iğrenç leş gibi bir gündü. Boğazım şey gibi ama e, sabaha iyileşirim muhtemelen. Yarın yine iş var. Yine iş başı. Yani inşallah daha uzun sürmez buradaki iş e, şeyim. E, şöyle bir talihsizlik oldu. Dedim yani her zaman çalıştığım yerde çalışmadım diye. Bugün şansa iş bitti. Tamam mı? Çalıştığım abi diğer şirketteki abi aradı. Talha'yla yarın gelin çalışın diye. Ve şans kaderdir ki kardeşim. Ya yarın ben yine aynı yere gidiyorum. Öyle. Neyse bir veda edelim o zaman. Ee, kardeşlerim Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıcakla kalın. Mutlu olmayı unutmayın. Depresyona girmeyin. Depresyona ne zaman girerseniz açın bu videoyu izleyin. Kendinize gelin. İş, işte çektiğim çileleri düşünün. Hayırlı günler diliyorum abi. Hayırlı günler diliyorum. Bu arada onuncuya söylüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sizin de aklınızda güzel içerikler varsa bunu bizimle paylaşın. Yorumlar kısmına bekliyorum. Allah'a emanet.